Deyip altcoin analizlerimize yatırım tavsiyesi içermeyecek bir şekilde başlayalım. İlk altcoin'imiz T L M Alienverse, biliyorsunuz böyle bir e, güzel bir ön satış olmuştu ama yukarıdan alanlar epey heyecanlanmıştı. Zarar et, ediyor muyuz biz, bunu telafi edebilecek miyiz diyorlardı. Aslında birçok ben de ve birçok fenomen de T L M'nin yine bu fiyatlara geleceğini düşünüyorduk. Ben bu kadar hızlı geleceğini düşünmüyordum. Ama beni Twitter'dan takip edenler bilirler. Ben kırk dört sentteyken, şuralardayken çok net bir şekilde buraya geçerse alırım demiştim. Ve beni takip edenler ve ben oralardan güzel kazanç yaptık ve ben de şuralardan sattım. Sattığıma da birazcık pişmanım belki de. Ee, ama şurada benim hissettiğim T L M hem N F T var hem gaming var, biliyorsunuz ben bu iki birleşimin hayranıyım. Ee, o yüzden T L M'nin boş olduğunu düşünmüyorum. Çünkü adamlar oyun yapmışlar. Ama bir takipçim, yani ben oyunu oynamadım ama oynayan takipçilerimin yorumunda oyun şu an çok dandikmiş. E, ama web sitelerinde gelişmeler var. E, yani oyunu geliştirirlerse T L M uzun vadede gerçekten iyi bir coin olur. Ama adamlar tembellik yapar, zaten biz milyarder olduk deyip oyunu geliştirmezlerse, e, daha iyi oyun yapanlar T L M'nin önüne geçeceklerdir. Çünkü Alienverse'de çok dandik oyun diyorlar. Tabii ki de kısa vadede yorum yapmak gerekirse de sanki şurada fincanını tamamlayan, e, T L M bir fincan kulpa gidebilir gibi, e, düşünüyorum. Tabii ki de buna gitmeyip direkt böyle bir şu fincan boyu kadar bir yükselme de yapabilir. Bunu zaman gösterecek. Ama yatırımcısının, eğer aşağılardan giren bir yatırımcı varsa, e, yani bence kademeli şekilde kar almak her zaman iyidir. Kar cebe yakışır. Ama, e, dediğim gibi Alienverse'ü de oyuna güzel geliştirmeler gelirse bu kulpu tamamladıktan sonra belki de şuralardan, şu sıfır elli küsuratlardan bence yine sepete eklenebilecek bir coin olduğunu düşünüyorum. Bu da Alienverse'ün web sayfası. Ben bunun ön satışta bir videosunu yapmıştım. Ayhan Kayan T L M diye aratırsanız çıkacaktır. Oradaki, e, web siteyle buradaki web siteye baktığınızda, e, o güzel farkı göreceksiniz. Bu beni o yüzden T L M açısından umutlandırıyor. Ben de sepetime T L M eklemeyi genelde düşünürüm. İkinci kripto paramız hemen hemen aynı zamanda ortaya çıkan T K O. E, T K O'da Binance Chain destekli bir proje ve T K O ile ilgili de çok güzel bir videom vardı. Onu da ön satıştan önce yapmıştım. Ayhan Kayan T K O yazarsınız. Zaten ayrıntıları görürsünüz. İşte Endonezya borsasının parası ve bana hala şu fiyatları çok pahalı gelmiyor. Tabii ki de bu kadar sert yükseldiği için bir geri çekilme yaşayabilir. Ki güzel haber de burada bir destek oluşturdu kendine. E, dört nokta on dokuz sent civarlarından bir destek oluşturdu. Şu çizgide kaldığı müddetçe, bakın şu çizgide kaldığı müddetçe bence T K O için hala olumludur. E, ben eğer aldıysam ve yatırımcısıysam sanki, e, birazcık daha şansımı zorlayabilirim. Bir de şurada üst trend var. Piyasa giderse belki de yapacağı şey üstü zorlamak olacaktır. Bakın şurayı zorlamak olacaktır.
Pardon, birazcık kastı. Şurayı zorlamak olacaktır. Ama sanmayın ki bu yükseliş T K O için kötü. E, çünkü bu bakın görüyorsunuz beş yüz milyon tane olan bir coin. Endonezya borsası, Endonezya'da bizim Türkler gibi böyle, e, para kazanmak için çabalaması gereken bir ülke. E, o yüzden ben T K O'nun bu yükselişinin tesadüf görmüyorum. Hatta şuralara gelirse, bir dakika şuradan da çıkayım. Şöyle dört yirmi civarlarına gelir ve buralarda birazcık zorlarsa, buralarda kalıcılık sağlarsa belki tekrardan sepete eklenip bir kar alma, e, tekrardan bir kar alma yolculuğuna çıkılabilir deyip Gate nokta i o borsasına geçeyim. Gate nokta i o coinleri de çok soruluyor. Gate nokta i o borsası Türkiye'de popülerleşmeye başlıyor. Gate nokta i o'nun da referans linkini videonun altına bırakıyorum. E, fırsatlarla dolu bir, e, borsa gibi duruyor ama iki video önce de bir riskten bahsetmiştim. Buraya üye olurken lütfen fon şifrenizi, normal şifrenizi çok çok dikkatli girin. Evet, G T çok konuşuluyor. Gate nokta i o'nun resmi coin'i. Biz tabii çok çok önceden, beni takip edenler olarak çok çok önceden aldık ve bekliyoruz. Ben açıkçası bir gram bile kar almadım G T'lerimden. Çünkü uzun vadeli tutuyorum ve aslında piyasa gittikçe tabii piyasanın ne olacağı belli olmaz. Piyasa düşerse gider ama e, hocam işte aldık, kar alalım mı, kar alalım mı? Hayır, almayalım. Burada tabii ki de beş dolar psikolojik bir direnç olarak çalıştı ve bu beş dolar, e, psikolojik bir direnç olarak çalışmaya da devam edecek. Ama ola ki burayı geçersek net bir şekilde beş yirmi beş otuzları, hani o beşin küsuratlarını görürsek ben bir dahaki yolculuğumuzun kesinlikle yedi dolar olacağını düşünüyorum. O yüzden ben kendim Gate Token'da kar ha-, almadım. bir gram kar almadım arkadaşlar. SafeMars çok soruluyor, çok övülüyor. Bununla ilgili herhalde fenomenler mi, yabancı fenomenler mi bilmiyorum. Bir haberler yaptılar. Bunu coşturdular. Ben temel olarak baktığımda SafeMoon'dan iyi olduğunu gördüm. SafeMoon bir ara çok popülerdi. Ama öyle çok sağlam bir numarasını da görmedim ben açıkçası. E ki buralardan alanlar da şu an yedi kat falan zarar ettiler. Bu böyle az bir zarar da değil. E, şimdi şöyle bir bakınca coin yataya bağlamış. Genelde böyle çok büyük kaoslarda düşüşler yaşayan coinler yataya bağladıktan sonra bir tepki verirler ki bunu bir sonra yapacağım Shiba Coin, e, analizimde göreceksiniz. Ama ben bu tepkiyi verene kadar açıkçası SafeMars'a dokunmam. Çünkü elimdeki coinler çok güzel. Şu an sağlam olarak gördüğüm coinler çok iyi gidiyor ki benim sağlam olarak gördüğüm coinleri biliyorsunuz zaten. Ee, ve onlar iyi gittiği için böyle bir maceraya ben girmem. Ama ola ki şuradan sıfır, e, işte şu üç yüz on yedi civarlarını geçerse tabii ki de önünde bir güzel kar alınabilecek bir fırsat olduğunu düşünüyorum. Çünkü iyi de at yaptılar bu coinler. Ee, ama ben bu şeye kendim girmeyeceğim arkadaşlar. Onu söyleyeyim. E, SafeMars alanlara da saygı duyuyorum ama SafeMars all-in girilecek bir coin olduğunu düşünmüyorum. Shib'e geliyorum. Shib de böyle Akita, işte bu Dogecoin türevi coinler biliyorsunuz ve bunlar da çok türedi. E, ama Shiba'ya bakınca kendini toparlaması, tabii o da büyük zararlar verdi. E, belki de yatırımcısına şu tepeden alanlara büyük zararlar verdiler ama Aile evindeyim, o yüzden mouse'um birazcık tutukluk yaptı. Kusura bakmayın. Ama bakınca kendisini kolay da toparlamış bir gibi görünüyor ve şuradan alanların da neredeyse iki kata yakın, hatta iki de kattan fazla kar ettiği görülüyor. Yani Shiba birazcık, e, ben buna da birazcık balon gözüyle bakıyordum ama ben balon değilim, bir şeyler yapacağım imajı da veriyor. Tabii bunlar için marketing çok önemli. Birazcık marketingi boş bırakırlarsa çok sıkıntı yaşarlar. Ama burada gördüğünüz gibi Shiba bir kendine kanal bulmuş gibi görünüyor. Eğer bu kanaldan bir iki tane yeşil mum yaparsa dört saatlikte, yani bir on iki on üç saat yeşil mum yapabilirse şu üst hedefe gider gibi duruyor. Benim burada Shiba'da gözüm olacak açıkçası. Şurada iki üç tane yeşil mum yaparsa alırım, kademeli alırım ve şuralarda satarım. Açıkçası şuraları öyle kolay geçemeyebilir gibi duruyor. Tabii ki hepsini satmam. Belki de hedefi şurası olabilir mi diye de bakabilirim arkadaşlar. Zilcoin'e geçiyoruz. Zil benim yani ilk videolarımda çok yapmıştım. Ee, videosunu tabii o zamanlar çok çok ucuzdu. on, e, işte on centten ucuz kripto paralar videolarında yaptım. İşte şey de oluyor arkadaşlar. Kripto paraya giriyorsun, karını alıyorsun. Ee, işte güzel bir kar aldıktan sonra başka coinlere geçiyorsun ve unutuyorsun maalesef. Aslında Zil benim böyle unutulacak da bir coin değil. Ee, bakınca arkadaşlar çok çok sert bir dirence doğru geliyor. Bakın burası çok sert bir direnç olarak çalışmış ve buradan yine geri dönmüş gördüğünüz gibi sıfır yirmi iki sent civarlarından. Bana öyle geliyor ki bu dirence dördüncü defa gelmiş ve piyasada izin verirse sanki şu üst, üst dirence yirmi üçü zorlayacak gibi duruyor. Bu da yüzde yedi, yüzde sekiz kar eder ve sanki yani göstergeler öyle görünüyor ki bu sefer şu A T H kısmını, e, kırıp şöyle sıfır yirmi beş sıfır yirmi altı sent yolculuklarına çıkabilir gibi duruyor. O yüzden benim gözüm işte birazcık bu sabah nakite döndüm. E, çünkü piyasa çok şişti. E, o nakitte değerlendirmeyi düşündüğüm coinlerden biri bu, istek değil, sadece değerlendirmek için aldım. Wow. Evet, şimdi video hazırlığı yaparken arkadaşlar ben Burger'ın şuraları düşerse, e, satılır gibi demiştim ki ben videoyu yapana kadar oralardan zaten düşmüş. yüzde altı yedi düşmüş. Yani ben bu videoyu hazırlayana kadar işte mesai saatleri falan olunca, e, bakamıyorsunuz tabii ki. E, arkadaşlar şimdi gördüğünüz gibi burada yani Fibonacci'ye hala inanmayan varsa aranızda görsünler. Canlı kanlı Fibonacci örneği. Bakın gördünüz mü bu yetmiş sekiz nokta altı noktasından, e, nasıl bir yükseliş, nasıl bir tepki veriyor coin, e, coin gördünüz. Yani şuraya geçince satarsınız, belki de buraya gelince alabilirsiniz. E, Burger gerçekten çok çok kar verdi ve yani bu öyle az buz bir yükseliş değildi. Bayağı bir süre Binance'in zirvesinde yer aldı. Tabii ki de bu düşüşten sonra, e, yükselişten sonra sert düşüş de kendini getirdi ama bu tepki çok önemli. Bu tepki ne kadar olacak? E, ona bir bakmak lazım. Bu tepkinin büyük ihtimal ilk, e, karşılaşacağı yer önceden destek olan yerin şimdi direnç olarak çalışma ihtimali çok yüksek. O da yirmi iki otuz yedi dolar civarı oluyor. Bakalım yirmi iki otuz yedi dolar civarlarına gelecek mi? yirmi iki otuz yedi dolarları da geçerse bu tekrardan bir yükseliş evresidir. yirmi iki yedi, e, yirmi iki otuz yedi dolarlara gelip geri dönerse, e, Burger'dan birazcık uzak durmak gerekebilir diye düşünüyorum. Şimdi G R T temel anlamda güzel bir coin'dir. Severim. Ama bu, e, düşüş evresinde işte bu kanlı pazartesideki düşüşü gerçekten çok sertti. Bu birazcık beni hayal kırıklığına uğrattı açıkçası. Çünkü iki nokta onlardan neredeyse bir yirmi altılara geldi. Benim de elimde vardı. Allah'tan sattım yani belli bir süre sonra dayanamayıp. Şu an ağırlıklı ortalamaların altında ve, e, bakınca elli günlük ortalamasının bile altına doğru gelmiş durumda. Yani bu piyasada bunu başarabilmesi gerçekten birazcık üzücü. E, ve şu an ağırlıklı ortalamalarıyla boğuşuyor. Ağırlıklı ortalamalarını geçecek mi? Yani şu anki olduğu evre çok çok kritik G R T için. bir altmış iki civarı. Bu bir altmış ikileri geçip bir yetmişlere doğru yol alırsa büyük ihtimal tekrardan iki dolarlara gelecektir. Ama bunu geçemeyip aşağı doğru inerse, e, açıkçası ben almam. Elimde varsa da bir kısmını satmaya kalkışırdım G R T için. E, dediğim gibi temel anlamda sevdiğim bir coin kesinlikle, yani, e, altcoin analizi yaparken bir G R T'ye uğruyorum. Ama beni bu düşüşü birazcık hayal kırıklığına uğrattı, onu söyleyeyim. O yüzden de, e, G R T için, e, şöyle bir ilk seçenek, buraya geçemeyip böyle giderse bu kötü bir senaryo olur. Ama buraya geçerse de buraya da bir kapışmaya gider. Bakalım bu kapışmada ne yapacak? Bunu da böyle çat diye geçeceğini maalesef sanmıyorum. Ama izlemek lazım. İzleyip görmek lazım. G R T yatırımcısının dikkatli olması lazım. Ontoloji güzel yükseldi. Temel olarak sevdiğimiz bir coin ama temel olarak güçlü. Yani ontoloji altyapısı var ama bunun da hakkını veremediğini söylemek lazım. Yine ben videoyu çekmeden önce şey diyordum. Bu seviyeler çok önemli. Buralardan geri gelebilir diyordum. Çünkü bu çok çok güçlü bir, e, direnci var arkadaşlar. iki sıfır beş bakın kaç kere? bir, iki, üç, burada dört ve beşinci defada tekrardan çalışmış. E, bu direnç burayı birazcık tokatlamış gibi duruyor. Altta da şu, e, sarı trendi görüyoruz arkadaşlar. Bu sarı trendi, e, altına giderse birazcık ontoloji dinlenebilir. Ama buradan tepki verirse tekrardan bu direnci deneyecektir. Ama bu direnç dediğim gibi güçlü bir direnç. E, bu direnci geçmediği müddetçe de ben ontolojiyi almam açıkçası. Ama bu direnci geçerse önünün açık olduğunu ve, e, iki dolarların ontoloji için bu piyasada, bakın bu piyasada ucuz olduğunu düşünüyorum. Ve piyasa iki buçuk trilyon dolarlara gelirse şu an iki nokta iki trilyon dolarlarda ontolojinin bu fiyatlarla, e, geçeceğini ve üç dolarlara doğru gelebilme ihtimalinin yüksek olduğunu söylüyorum. E, uzun bir video oldu. Umarım faydalı olur. Umarım elinizdeki coinleri ya da almayı düşündüğünüz coinler açısından sizlere biraz olsun bilgi katmışımdır. Videoyu beğenir, kanalıma abone olursanız çok çok mutlu olurum. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.